Merhaba arkadaşlar. Bugün tavuk parçalayacağız. Ben e, tavuk parçalama videosunu kanalda bulunsun diye yapacaktım ama daha sonra Türkiye'de çalıştığım dönem aklıma geldi. E, videonun başlığını muhtemelen ticari açıdan tavuk parçalama olarak koyacağım. Neden ticari açıdan? Biraz hesap yapacağız. Hem tavuk parçalamayı göstereceğim hem de hesap kitap yapacağız. Neden? Çünkü e, videoyu hazırlamadan önce biraz Türkiye'deki tavuk fiyatlarına baktım. E, parça tavuk doğal olarak bütün tavuktan fiyatlı. Benim çalıştığım zamanlarda da öyleydi. Burada biraz tersi bir durum söz konusu. Parça tavuk bütün tavuktan daha ucuz. Sadece göğüs hariç, e, kemiksiz göğüs o da. O biraz yüksek fiyatlı. Bu yüzden tavuğu bütün alıp parçalamak pek mantıklı olmuyor burada. Ama Türkiye'deki fiyatlara baktığınızda ihtiyacınız olan parçayı bütünden çıkartmak daha mantıklı. E, bu da şöyle, kanadı kenara bırakıyoruz çünkü kanat fazla bir şey çıkmıyor. E, göğüs ya da buttan en az sattığınız, atıyorum elli kilo göğüs satıyorsunuz, yüz kilo but satıyorsunuz diyelim. elli kilo göğüs çıkaracak kadar tavuk parçalarsınız. İşte ne kadar but çıktı, onun üstünü parça olarak satın alırsınız. Bu da sizin rekabet etmenizi kolaylaştırır. E, daha uygun fiyatlar ortaya koymanızı sağlar. O nedenle e, siz de kendi hesabınızı yapın. Ben şimdi size tavuğumuzu göstereyim. Sizi tavuğumuzla tanıştırayım. Şimdi burada iki tane piliç var. Ve birbirlerinden oldukça farklı gözüküyorlar tabii gördüğünüz gibi. Ne fark var? Bu görmüş olduğunuz pilicimiz. Halk arasında hani kırk beş günlük piliç diye bilinen, aslında altı haftalık, yani kırk iki kırk üç günde kesiliyor bu piliçler. Pilicimiz. Bu açık havada gezen bir pilicimiz. Yani ne diyorlar? Gezen piliç diyorlar değil mi buna? Gezen pilicimiz gördüğünüz gibi yani daha sportif yapıda, daha fazla böyle kas yapmış. E, spor yapmanın faydaları diyeceğim ama buna pek faydası olmamış. Burada yattığına göre ikisi arasında ölülük açısından bir fark yok. Bununla bir işimiz yok. Bunu anlatacağım size. Şimdi arkadaşlar <clears throat> tavuğun anatomisini biraz e, bilmeniz gerekiyor. E, nasıl bilmeniz gerekiyor? Genellikle biz piliç parçalamaya kanatlardan başlarız. Kanatın şu birleştiği yerde ucu göstereyim size hemen. Şöyle bakın, e, görüyor musunuz bilmiyorum. Evet. Ucu yuvarlak. Yani bir şeyin içine giriyor bu. O yüzden bunu biraz böyle oval bir şekilde alacağız. Bak.
Aynı şekilde bu kısmı da çekiyorum ve alıyorum. Bu arada tavuğumuz ne kadar bir tavuk? Tavuğumuz bir kilo üç yüz otuz beş gram arkadaşlar. Kanadın uçlarını kesiyorum. Kanat bu şekilde olduğu zaman burada toa pili diyorlar. Yani üç kat. Ama buradaki kat hani apartman katı gibi anlaşılmasın. Bir elbise katlamanız gibi katlanmış anlamında kullanılıyor. Genellikle satış şeklimiz şöyle. Bunu ikiye bölüp de, de satabilirsiniz. Kaç gram geliyor bunlar? yüz on beş gram geldi arkadaşlar. Bu iki tane kanat. Kanadı neden hesap dışında bırakın demem dediğimi de herhalde anlamışsınızdır. Çünkü atıyorum günde yüz kilo kanat satıyorsanız dünya kadar piliç parçalamanız lazım. Pek mantıklı olmaz. Şimdi şuraya dikkat edin arkadaşlar. Şurada görebiliyor musunuz? Evet. Tavuğun derisi var. Elimize sağlam bir bıçak alıyoruz. Ve şuradan çekerek şöyle yapayım. Böyle çekiyoruz. O kadar. Butumuz aynı şekilde ortasından aşağı doğru çekiyoruz. Ve ne elde ediyoruz arkadaşlar? Kalçalı but dediğimiz butu elde ediyoruz. Şu şekilde. Aslında buna kalçalı but demek biraz yanlış. Çünkü sırtı burası hayvanın. Sırtlı but ya da kalçalı but. Nasıl biliyorsanız. Eğer butu bu şekilde satıyorsanız, ki bunun da gramajına bakalım. iki but beş yüz yirmi beş gram geldi arkadaşlar. Butu bu şekilde kalçalı olarak satıyorsanız gösterdiğim şekilde parçalamanız yeterli. Ama spesiyel but diyorlar veya but ekstra diyorlar. Yani birçok ismi var. Şu kemiğin olmadığı şekilde satıyorsanız tabii ki bunu buradan almak kolay. Bakın şuradan bıçağımıza girip kolayca çıkarabiliriz bu kemiği. Ve elimizde bu kalır. Fakat şunu ziyan ederiz. Onun parçalama yöntemi biraz daha farklı. Yani eğer butu bu şekilde satıyorsanız biraz sonra onu da göstereceğim nasıl çıkartacağımızı. Göğsümüz ne kadar? Göğsümüz altı yüz seksen gram geldi arkadaşlar. Sırtlı göğüs. Bu şekilde satıyorsanız altı yüz seksen gram sırtlı göğüs elde ediyorsunuz. bir kilo üç yüz otuz beş gramlık tavuktan. Sırtsız satıyorsanız, yani şurasının olmadığı şekilde yapıyorsanız şuradan kolayca ayırabilirsiniz. Gördüğünüz gibi sırt kısmı çıktı. Ne kadar gelir bu sırt kısmı? yüz elli beş gram geliyor arkadaşlar. Bu da tabii ki beş yüz yirmi gram şu şekilde bir göğsümüz oldu. Şimdi yok ben bunu kemiksiz satıyorum diyorsanız nasıl kemiksiz yapacağız? En az fireyle. Şuradan çiziyorum. Ve şöyle bakın açıyorum.
Orta kemiğini aldım. Yanlardaki kemikler, şurada lades kemiği vardır arkadaşlar. Şöyle. Bunu da aldım. Aynı şekilde bu kısmı da yapıyorum. Ve elimizde derisini de alalım. Çünkü eğer kemiksiz yapıyorsanız muhtemelen derisiz de yapıyorsunuzdur. Ne kadar bir göğsümüz kaldı? dört yüz otuz gram göğsümüz kaldı arkadaşlar elimizde kemiksiz. Şimdi bunun hesabını ben yapacağım. Fakat bir de butu böyle değil de böyle çıkarırken nasıl parçalayacağımızı göstereyim. Bir tavuk daha alayım buraya. Şimdi arkadaşlar butu böyle çıkaracağız. Yani bu kemikleri, şu görmüş olduğunuz kemikleri sırtımızın üstünde bırakacağız. Bunun için şuradan giriyorum. Bir de şuradan giriyorum. Şunları şöyle açıyorum arkadaşlar. Bakın uç kemiği çıktı. Ve alıyorum. Ekstra butumuz hazır. Aynı şekilde diğerini de çıkardık. Peki drumstick ya da baget ya da incik dediğimiz bölüm, kalça kısmını nasıl ayıracağım? Bu da çok basit, şuradan bıçakla ikiye bölüyoruz arkadaşlar. Hiç öyle sıkıntılı bir iş değil. Bakın işte bagetimiz, işte kalçamız. Şimdi bunu niye böyle yaptım? Çünkü kalan sırtı çorbalık olarak ucuz fiyata satabilirsiniz. Yani burada daha fazla bir şeyler çıkar. Eğer siz göğüsü gene kemiksiz yapacaksanız şuradan aşağı doğru inip keseceksiniz. Bu sırt komple çıkmış olacak. Ne fark etti biraz önceki parçalamamızdan? Şu kemikler burada kalmış oldu. Daha fazla etli bir bölüm kalmış oldu. Tavuk parçalama videomuz bu kadar. Ee, bir de e, tavuktan ızgaralık nasıl hazırlarız? Onu da ayrı bir videoda anlatacağım. Burada gösterdiğim şeyleri de oraya ekleyeceğim. Basitçe e, parçalamayı göstermek istedim. E, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.